Oh şöyle bu sabahta her sabahki gibi elimi yüzümü bol köpüklüce yıkadığıma göre artık Akın'ı uyandırmaya gidebilirim. Hadi Akıncım artık kalkma vakti geldi. Kaç saattir uyuyorsun?
Günaydın Hayri abi. Tamam işte kalktım. Dün gece biraz geç yattım sanırım, o yüzden bugün geç uyandım.
Ah Akıncım ben sana demiyor muyum geç yatma diye. Ama sen beni hiç dinlemiyorsun ve her gece Roblox oynuyorsun ve hiç uyumuyorsun.
Haklısın Hayri abi, benim de her çocuk gibi en geç 9.30'da uyumam gerek. Arkadaşlar siz saat kaçta uyuyorsunuz, yorumlara yazın.
Oh Mert Kamil vallahi size helal olsun. Burgerleri hazırlamışsınız, hiç de Akın ve Hayri'yi de çağıralım demeden burgerleri gömüyorsunuz.
Teessüf ederim Hayricim. Biz hiç öyle bir şey yapar mıyız? Sizin yemeklerinizi bile hazırlamıştık.
Tamam Mert'cim, elinize sağlık, cidden çok güzel olmuş.
Hayri, bugün Roblox'un en iyi grubu Roblox Tayfa olarak ne yapacağız?
Kamil bugün saklambaç gibi birbirinden farklı harika oyunlar oynayacağız. Arkadaşlar Roblox tayfanın gücünü göstermek için lütfen like butonuna basın. Çünkü biz bu videolara sizler için çok emek veriyoruz.
Arkadaşlar bu yeni taşındığımız ev çok güzel. Bence bu evde çok eğlenceli zaman geçireceğiz.
Hayri abi peki saklambaçı nerede oynayacağız?
Akın şehir merkezindeki kreşin çevresinde oynayacağız. Ama öncesinde benim bazı işlerim var, evi süpürmem gerek. Ondan sonra saklambaç oynamaya gideceğiz.
Hayri sabah sabah ne işin var? Yoksa yine temizlik mi yapacaksın?
Evet Kamilcim doğru bildin. Birazcık buraları süpürmem gerek. Her pazar sabahı yaptığım gibi temizlik yapacağım.
Helal olsun sana Hayri, sen olmasan evimizi kim temizleyecek?
Sağ ol Kamilcim, şimdi elektrikli süpürgeyi bulmalıyım. Arkadaş en son nereye koymuştum onu unutmuşum. Süpürge elma dersem çık, armut dersem çıkma. Elma. <laughs> Neyse ben kesin bu süpürgeyi bulamayacağım. O yüzden en iyisi çantamdan yeni bir süpürge almak. İşte aldım. Arkadaşlar siz burada takılın, ben birazdan geleceğim. Evet süpürgeyi aldığıma göre artık evi süpürmeye başlayabilirim. Şöyle şuraları bir güzel süpürelim. Oh oh yerler tertemiz oluyor. Arkadaşlar bu aramızda kalsın ama Kamil ve Mert hiç temiz değiller. Her zaman her yeri pisletiyorlar ama hiçbir zaman temizlik yapmıyorlar. Her zaman ben temizlik yapıyorum. <laughs> Onlara bir gün öyle bir ders vereceğim ki ondan sonra her gün temizlik yapacaklar. Neyse şimdilik bu kadar süpürdüğüm yeter, artık saklambaç oynamaya gidebiliriz. Bizimkileri çağırayım. Kamil, Mert, Akın. Hadi arkadaşlar evi süpürmem bitti, her yer tertemiz oldu, artık saklambaç oynamaya gidebiliriz.
Yaşasın sonunda. Abilerim bugün hiç şansınız yok. Hepinizi saklambaçta yeneceğim.
Akın göreceğiz bakalım saklambacı kim kazanacak? Sen daha bebekken biz Mert ve Hayri abin ile saklambaç oynardık.
Aynen Akıncım, bizi hafife alma, biz oyunu senin gibi 4-5 yıldır oynamıyoruz. Biz bu oyunu 7-8 yıldır oynuyoruz, yani demek istediğim senden daha tecrübeliyiz. Evet arkadaşlar arabamıza da bindiğimize göre şehir merkezine doğru gidebiliriz. Şehre giderken ben de izleyicilerimize bir oyundan bahsedeceğim. Arkadaşlar şimdi sizlere Kral Şakir'in Roblox'taki harika oyunundan kısaca bahsetmek istiyorum. Bu oyunda birbirinden harika parkurları yapabilir.
Akbaba Kürşat ve Kadriye'nin kafesinde çalışabilir. Kazandığınız paralarla kostümler, maskeler ve evler alabilir ve eğlencenin tadını çıkarabilirsiniz. Kral Şakir şimdi Roblox'ta. Evet, devam edecek olursak arkadaşlar işte saklambaç oynayacağımız yere geldik.
Hayri oyuna başlayabiliriz ama hiçbirimiz ebe olmayı sevmiyoruz ve istemiyoruz. Kimin ebe olacağını nasıl seçeceğiz?
Mert sen o işi bana bırak, eski izleyicilerimiz benim harika maymuncuk tekerlememi bilir. Şimdi tekerlemeyle kimin ebe olduğunu seçeceğiz. Dört küçük maymun zıplamış yatakta. Biri düşüvermiş, kafayı çarpmış. Anne maymun koşmuş hemen sarmış doktora. Doktor demiş sakın ha bir daha zıplama. Of arkadaş yine ben çıktım. Ebe ben olacağım. Arkadaşlar aman ne komik. Bir dahaki elde siz ebe olunca ben de sizinle dalga geçeceğim. Neyse hadi ben sayıyorum, siz saklanın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm arkadam sağım solum sobe saklanmayan ebe. Neredesiniz bakalım, çıkın ortaya. Şimdi sizi usta dedektiflik hislerim ile bulacağım. Şöyle etrafa bakıyorum ama sanırım çok iyi yerlere saklanmışsınız. Hiçbiriniz görünmüyorsunuz. Şöyle kreşin sağ tarafına bakalım. Burada da kimsecikler yok. Arkadaş bu Kamil acaba nereye saklandı? Gideyim de bir de kreşin içine bakayım. Belki kreşin içine saklanmışlardır. Mert, Kamil, Akın nereye saklandınız arkadaşlar? Çıkın artık ortaya. Arkadaş yer yarıldı da içine mi girdiniz? Nereye kayboldunuz? Ben sizin bu kadar iyi saklambaç oynadığınızı bilmiyordum. Acaba şu çekmecenin arkasında mısınız? Yok arkadaş yok, burada da yoklar. Gideyim de şuradaki oyun parkının içine bakayım. Belki oraya saklanmışlardır. Neredesiniz çocuklar? Çıkın ortaya, sizi sobeleyeceğim. Hey Mert sobe, seni gördüm.
Tebrik ederim Hayri. Beni buldun. Hadi şimdi sıra Kamil ve Akın'ı bulmakta.
Tamamdır Mert'cim, seni nasıl da buldum ama. Gerçekten çok basit bir yere saklanmışsın. Kamil ve Akın çok gizli yerlere saklanmış olmalı. Onlarla ilgili hiçbir ipucu bulamadım. Bakmadığım bir yer kaldı ve orası kreşin üst katı. Şimdi oraya bakacağım. Umarım Akın ya da Kamil oraya saklanmıştır. Ahayt, Kamilcim sobe. Seni de bulduğuma göre geriye bir tek Akın kaldı. Gerçekten güzel bir yere saklanmışsın Kamil. Seni bulmam uzun sürdü, tebrik ederim.
Teşekkür ederim Hayri. Ben de kaç dakikadır gelmemenizden dolayı beni unuttuğunuzu sandım. Az kalsın çıkacaktım.
Arkadaşlar ben pes ediyorum, sanırım Akın'ı bulamayacağım. Siz onun nereye saklandığını gördünüz mü?
Hayır Hayri, biz Akın'ı görmedik. Çünkü Akın oyun başlar başlamaz çok hızlıca bir koşu ile fırladı gitti. Umarım koca şehirde çok uzaklaşıp kaybolmamıştır.
Eyvahlar olsun, sanırım Akın kayboldu. Akın çık ortaya artık, hadi oyun bitti Akın.
Kardeşim kayboldu. Ben anne babama İstanbul'a dönünce ne söyleyeceğim eyvah. Arkadaşlar acilen Akın'ı bulmamız gerek. Akın neredesin benim tatlı kardeşim?
Vay başımıza gelenler!
Akın seni bulmak için havuzun dibine bile baktık ama sen yoksun. Eğer bize şaka yapıyorsan ya da halen oyunda olduğumuz sanıyorsan lütfen ortaya çık.
Sanırım ben nereye saklandığını buldum. Bakmadığımız tek yer metro istasyonu kaldı. Hadi oraya da bakalım. Belki oradadır ve şu an bizi duymuyordur.
Hay aklınla bin yaşa Kamil. Hadi son çaremiz olan metro istasyonuna bakmaya gidiyoruz. Eğer orada da bulamazsak pes edip eve döneceğiz. Artık birkaç güne daha eve dönmezse polislere haber veririz.
Umarım düşündüklerimiz olmaz ve Akın bir an evvel ortaya çıkar.
Arkadaşlar maalesef düşündüklerimiz oldu. Akın burada da yok artık. Tek yapacağımız şey eve gidip Akın'ın dönmesini beklemek. Ah Akın güzel kardeşim. Sen olmasan Rafadan Tayfa üzümlü kekken üzümsüz keke dönüşür. Sen olmasan Rafadan Tayfa olamaz. Sen Rafadan Tayfa'nın zeki ve akıllı küçük afacan üyesisin.
Sözlerimin sizi bu kadar duygulandıracağını bilemedim. Kusura bakmayın. Ama siz de haklısınız. Çok acıklı konuştum galiba.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hadi içeriye girelim ve haberleri açalım. Belki Akın kaybolduğunu birilerine söylemiştir ve haberlere çıkmıştır.
Of ya, keşke Akın da şu anda yanımızda olsaydı. Yanımızda olsaydı bize komik espriler yapardı. Onunla futbol ve basketbol oynamayı özledim.
Haberlerde de Akın ile ilgili hiçbir şey yok. Neyse ben en iyisi odama çıkayım. Bilgisayarda bazı yapmam gereken şeyler var.
Kamilcim ne olacak bu Akın'ın hali? Umarım onu en yakın zamanda buluruz.
En iyisi ben de şu atılacak maillerimi atayım. Arkadaş bu odanın haline, ben daha burayı sabah temizlemiştim. Ah Kamil ah, ben sana bunun hesabını daha sonra soracağım. Her yeri pisletmiş, şuna bak. Neyse hadi şu poşetleri alayım da çöp konteynerına götürüp atayım. Öf, bu çöplerde amma pis kokuyor. Artık içinde ne varsa çok kötü bir kokuya sahip. Mert, Kamil, ben şu çöp torbasını çöp konteynerına atmaya gidiyorum arkadaşlar.
Tamam Hayri, görüşürüz, aman dikkat et, sen de Akın gibi kaybolma.
Koş Hayri koş koş. Şu çöpleri çöpe atmalıyım. Şu bindiğim lüks arabaya bak, bir de yaptığım şeye bak. Bu lüks arabayla çöp atmaya giden ilk kişi ben olabilirim. Keşke Akın da burada olsaydı. Ama maalesef o şu anda kayıp. Keşke hiç kaybolmasaydı ve şu an burada olsaydı. Yarına kadar Akın dönmezse mahallemizin ve Brookhaven şehrinin kahraman polisi Kerem komisere gidip olanları anlatacağız. Neyse yapacak bir şey yok, çöp konteynerına neredeyse geldim. Şu çöpleri atayım. Şu çöpleri atayım da kurtulayım. Ne? Akın senin burada ne işin var? Şükürler olsun Akın buradasın.
Yaşasın! Kazandım. Ben kazandım. <laughs> La la la. Na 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 na. Ben kazandım. Ben kazandım.
Ya bakın biz senin kaybolduğunu sandık, saatlerdir seni arıyoruz. Yakında polise haber verecektik. Oyun çoktan bitti.
Hepinizi yendim. Hı?
Her neyse Akıncım, sen yeter ki yanımızda ol. Hadi gel Kamil ve Mert'in yanına gidelim. Seni gördüklerinde çok sevinecekler. Ayrıca bu kötü kokan çöplerin arasında saatlerdir yatmandan dolayı iğrenç kokuyorsun. Senin acilen bir duş alman gerek.
Haklısın Hayri abi, gerçekten çok kötü kokuyorum. Açık konuşmak gerekirse kokarcalar ile o çöplükte uyuyakalmışım. Frankie ve Clayt adlı iki kokarca arkadaşım oldu. Aslında kokarcalar dışarıdan göründüğü kadar kötü hayvanlar değilmiş.
Evet, sonunda eve geldik. Mert Kamil, bakın size kimi getirdim. Tada! Karşınızda Akın.
Ne, bu nasıl olur canım kardeşim Akın, şükürler olsun sapasağlamsın. Sana bir şey olduğundan ve kaybolduğundan çok korktuk.
Hayır abi, bana hiçbir şey olmadı. Sadece saklambaçta sizi çok fena yendim.
Hadi arkadaşlar, Akın'ı da bulduğumuza ve her şey mutlu sona bağladığına göre artık evimize girebiliriz. Artık Rafadan Tayfa tekrardan hep beraber ve çok güçlü. Biz Rafadan Tayfaysak her zaman beraber olmalıyız. Arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.